Anneciğim de dinliyorum prensesim, kokun cennet huzur verir. Benimle büyüsün hayallerim. Senle ben pırıl pırıl, bütün renkler cıvıl cıvıl. Canım kızım, canım anneciğim, benimle şarkı söyler misin? Senle ben pırıl pırıl, bütün renkler cıvıl cıvıl. Canım kızım, canım annem, benimle şarkı söyler misin? Güneş gibi süzülecek ellerin, ruhumu tutuyor anneciğim. İlk kokun cennet huzur verir. Cennet huzur verir anneciğim. Senle büyüsün hayallerim. Senle ben pırıl pırıl, bütün renkler cıvıl cıvıl. Canım kızım, canım anneciğim, benimle şarkı söyler misin? Senle ben pırıl pırıl, bütün renkler cıvıl cıvıl. Canım kızım, canım anneciğim, benimle şarkı söyler misin? Güneş gibi süzülecek ellerin, ruhumu tutuyor anneciğim. Havuzda papatyalar ve çiçekler, güller ve böcekler. Senle ben pırıl pırıl, bütün renkler cıvıl cıvıl. Canım kızım, canım anneciğim, benimle şarkı söyler misin? Senle ben pırıl pırıl, bütün renkler cıvıl. Canım kızım, canım anneciğim, benim şarkı söyler misin? Söyler misin?